Yeni bir paket açılışına hepiniz hoş geldiniz beyler. Biliyorsunuz artık FIFA yirmi ikinin çıkmasına üç hafta kala böyle bir süre kaldı. Yani artık her şeyin paketlerde olduğu bu zamanda biz de takımımıza direkt girecek bir Neymar, Ronaldo artık çekmek istiyoruz. Herkeste var, bir tek bizde yok galiba. Gold bir yaptık, yirmi bin yedi yüzde bıraktık. Şimdi kırmızı piklerimize başlayalım bakalım. İlk pikimiz. En azından rating olarak kötü değil. Müller güzel. iki. De Paul. Bu arada serverlarda bakım varmış galiba. O yüzden aşırı yavaş menüler. Böyle on tane paketimiz var. Bunları da açalım. Standart paketlerimizi açmışız. Güzel. Nadir altın paketlerini yollayalım öncelikle. Board geldi. Gulácsi. Buna hiç sonuna gitmesine öyle gerek yok. Dinamo, Avcı, Eldiven falan. Bu arada görevlerde, görevlere gelen FIFA yirmi iki için olan görevleri ve kadro kurma görevlerine gelen idman görevlerini yapmayı unutmayın. FIFA yirmi ikide paket kazanmak istiyorsanız. Megaları mı yollasak ya? Megaları yollayalım. Yine board. Paketlerimizin hepsi satılamaz Jumbo nadirler dışında. Bernat geldi bu sefer de. O yüzden duplicate gelmesi sıkıntı olur diyecektim. İki tane yolladı bile. Oho, şimdi bunları ne yapacağız? Evet, az önce bir elektrik kesintisi yaşadım. İnşallah kayıtların hepsi çöp olmamıştır. Çok bir şey çıkartamamıştık zaten ama yani böyle ortada kesilmesi hiç hoş olmadı ya. Neyse, inşallah buradan sonrası çok güzel gelir, böyle devam ederiz diyeceğim. Hala board. Board değil, pardon, yanlış görmüşüm. Bir tane walkout çıkarttık kesin ya. Onda da bir Neymar fake yedik. Ki doksan altı Neymar kartlarda yok bile. Yolla ya, uğraşamam şu an. Küçük elektromu yollayalım ya.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow,
Hiçbir şey alamıyoruz, hiçbir şey.
Yani serverlarda güncelleme mi artık ne varsa o yüzden aşırı fazla ağır. Yani şu an bir maça girseniz herhalde oyun, oynattırmaz büyük ihtimalle maçı. <clears throat> Bir tane Nadir Mega yollamak istiyorum ya. Bundan ümidim var gibi. Harika. Walkout'suz devam ediyoruz. Port veriyordu, onu da vermiyor artık. Bizde satılabilir oyuncu kalmamış ki. Bundan geliyor olması lazım. Şarkıyla beraber geliyor. Yazıklar olsun. Port var bu sefer. Bosna Hersek, Edin Dzeko. Evet, aşırı ağır olması benim şu an sinirlerimi biraz bozmadı değil. Bir tane de Jumbo Nadir yollayalım ya. Tek satılabilir paketlerimiz. Ve beklentinin yüzde doksan dokuz olduğu paketler, evet. Hadi oğlum. Yazın yıldızları mıydı bu? İtalya stoper Chiellini geldi. Olsun, kötü değil. En azından satılabilir bir kart. Oo, çok iyi geldi bu arada. Oo, bunlar muazzam oldu. Arkada kopyalarda fiyatlarına bakmak istiyorum. Chiellini yüz K civarı vardır. Yokmuş, altmış K. Sabitzer otuz K. Ansu Fati. Ansu Fati de otuz K. İyi, hiç yoktan cebimize bir şeyler koyduk. Yani Jumbo Nadir hiçbiri vermiyor. Al ben sana vereyim dercesine attı önümüze. Ama hala istediğimiz oynayabilecek kartlar yok. Bir walkout daha. Şampiyonlar Ligi bu arada, Totti değil. Thiago Alcantara. O yüzden boş walkout. Evet, son iki paketimiz. Nadir Mega'yı yollayalım. Son olarak Jumbo Nadir'imiz var elimizde. Evet, Mega ve Nadir Mega'dan hiçbir şey çıkmadı abi. Yani tek umudumuz şu an bu paket.
Oha. Vallahi bunlara uğraşamam ya. Zaten oyunun sonu yolladım gitti. Hadi seni de bir hızlı hızlı açalım. Yavaştan kapanışımızı da yapalım ama güzel bir veda olsun. Walkout. Totti olmasa iyiydi. İspanya ne gelebilir ki? Pozella mıydı? Abi niye böyle geliyor ki ya? Bu, bu da bayağı kötü oldu ya. Senin fiyatın ne kadar kardeşim? yirmi K'ya seni bırakmam. İyi, en azından güzel gold elde ettik. Böyle buraya tekrar bakalım bir şey var mı? Maalesef yine şu transfer sitesindeki satsak. Ya full ikon bir kadro yapmak istiyordum ama onun da ona da ulaşamayacağım galiba. Yani keşke işimize yarar bir kart gelseydi. Kadromuz hala aynı. Hiçbir değişiklik yok. Bayağı bir süredir aynı. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kısa bir video oldu. Hızlı bir video oldu ama dediğim gibi oyunun sonu artık. Kimse bu oyunu oynamıyor bile. Oynayan birkaç kişi biz kaldık. Benim, yani şimdiden gözlerinize sağlık izlediğiniz için. Umarım memnun mutlu olmuşsunuzdur. Elektrik kesintisi falan olmasaydı belki de daha güzel olabilirdi video. Hepinizin gözlerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.